Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine size güzel bir tığ oyasının yapımını anlatacağım. Kullanacağım ipler bu renklerden. Nar rengi, sarı, yeşil. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen modelimin yapımına geçiyorum. Modelim bu arkadaşlar. Oldukça tatlı ve yapımı oldukça basit. Ara kısmına 3 zincir çekerek 4 zürafa yaptım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya batıp sık iğnemi yapıyorum. 5. zürafamı oluşturdum. Tekrar 3 zincir, dibindeki yuvaya sık iğne yaptım. 6. zürafamı yaptım. Tekrar 3 zincirle devam ediyorum. Dibindeki yuvaya 7. yuvam oldu. 3 zincir, dibindeki yuvaya battım. Toplamda 8 zürafa yaptım. 3 zincir daha çekiyorum. Dibindeki yuvaya bir sık iğne yaparak tamamladım. Toplamda 3 zincir çekerek 9 zürafa yaptım arkadaşlar. Tekrar 8 zincir çektim. Tersini çevirdim. Arada bir zürafa bırakarak ikinciye bir sık iğne yaparak yuvamı oluşturuyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve ön kısmına çevirdim. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Yuvama batıp çıktım. 2 2 içinden çıkardım. İlk trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine 2 kez aldım. Yuvama batıp çıktım. 1 2 2 2 4 kez içinden çıkardım. Tekrar milimin üzerine ipimi 2 kez aldım. Yuvama batıp çıktım. 2 2 2 3 kez içinden çıktım. Tekrar üzerine 3 kez aldım. Yuvama batıp çıktım. 1 2 2 2 2 toplamda 5 kez içinden çıkardım. Tekrar üzerine 3 kez aldım. Yuvama batıp çıktım. 2 2 2 ve sonunda 1 1 içinden çıkardım. 4. 5. trabzanımı yaptım. Milimin üzerine ipimi 3 kez aldım. Yuvama batıp çıktım. 1 2 2 2 2. Bu şekilde toplamda 5 kez içinden geçirdim. 6. trabzanımı yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum.
Ve son yaptığım trabzanın içine sık iğnemi yapıyorum. Trabzanımın içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Toplamda 6 sık iğne yaptım. Ve son sık iğnemi yuvama yaparak tamamladım. Yaprağım bitti. Tekrar zincirle devam ediyorum. 10 zincir çektim. Yuvama bir sık iğne yaparak kirpiğimi oluşturdum. Tekrar 10 zincir daha yapıyorum. Aynı yuvaya basarak ikinci kirpiğimi oluşturdum ve bir sık iğne daha yapıyorum yuvama. 3 zincir çekiyorum. Dibindeki zincirli yuvaya batarak bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde alt yeşilimi tamamlıyorum. Tekrar 3 zincir, dibindeki yuvaya geçiş yaptım. 3 zincir, dibindeki yuvaya geçiş yaptım. Bu şekilde sonlandırdım. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Altı yeşilim bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst kısmındaki lollipopumun yapımına geçiyorum. Nar rengi ipimi aldım. Bir zincir çekerek kirpiğimin içine batarak sık iğnemi yapıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Ve diğer kirpiğime geçiş yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tersini çevirip yuvamın orta kısmına bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir sık iğne yaparak lollipopumun ilk kirpiğini yaptım. Tekrar 11 zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim ve yaptığım kirpiğin dibine bir sık iğne yapıyorum yuvama batarak. Lollipopumun ikinci sırasını yaptım. Tekrar zincirle devam ediyorum. 13 zincir çekeceğim.
Tersini çevirdim. Tekrar köşe kısmından yuvama batarak bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde lollipopumun 3. sırasını yaptım ve 15 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Tekrar yuvama köşe kısmından sık iğne yaparak tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Fazla ipimi yakıyorum. Lollipopumu elimle düzelterek modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Oldukça tatlı bir model oldu. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.